Oynadı ama sonra bıraktı. Şimdi mekan açmak istiyor.
Nereden hatırlayayım oğlum, nereden hatırlayayım? Evladım, anlat bakayım, nasıl bir yer var kafanda?
Nargileci açacağım abi.
Nargile mi? Nargile.
Evet abi, nargile. Mutfakla işim yok. Sadece içecek servisi. Hem turistler bayılıyor böyle mekanlara. Arapları kafaladık mı gerisi kolay. Mekanın adını da Közver yapayım diyorum. Nasıl?
Ne ver, ne ver, ne ver? Ne ver?
Közver.
Göz vermiyor. Yani burayı sen böyle kahve gibi bir yer mi yapacaksın? Ne yapacaksın burayı? Ya zaten nargile falan sağlığa zararlı oğlum bunlar. Allah Allah, ne nargilesi? Kahve mi yapacaksın burayı? Öf. Tamam, biz bir düşünelim biz.
Eyvallah Mesut abi.
Ben seni geçireyim kardeşim.
Geçir. Köz ver. Köz ver diye isim mi olur ya? Ne köz veri ya, Allah Allah.
Nesini beğenmedin?
Ya boş versene, ne nargilesi ya? Zaten sağlığa zararlı, Allah Allah. İşimiz olmaz bizim.
Yani böyle hiçbir şey beğenmiyorsun Mesut. Yani böyle yaparsan biz bu mekanı nasıl devredeceğiz?
Ne bileyim. Olmadı vermeyiz kimseye. Böyle seninle ikimiz böyle baş başa takılırız. Böyle bize özel bir mekanımız olur. Fena mı? Ha?
Ya Mesut, Mesut bak yapma. Ben anlıyorum yani mazlumdan sonra kimse içine sinmiyor biliyorum ama bir karar vermen lazım artık. Ha?
Biliyorum da kolay değil işte ya. Hele mazlumdan sonra iş değil. Sanki bir yerlerden çıkacakmış gibi vallahi. Özledim herifi be.
Ben de vallahi ben de. Of mazlum of.